Merhaba arkadaşlar. Bugün bugün şey ne oyunu ismi? Şey Doğal afetten kaçma oynuyoruz. Bu arada bu ilk video. Yani YouTube'a gelirse beğenirseniz, abone olursanız çok, bir de takip ederseniz çok güzel olur. Ve abone olmayı unutmayın. Şu an doğal afet oluyor. Aa! Düştüm ya. Neyse. Doğal afetimize başlıyoruz. Ne bakıyorsun? Ne? Bu kim ya? Ne bir araba şey bu. Ya oğlum ya. Ben de Robux olsa hayatımda hiç Robux acımadım. Çık çık ba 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 ba. Arkadaşlar bu ne? Her şey bu. Sallanıyor böyle. İnşallah güzel, çok kötü bir doğal afet gelmez. Yoksa nane yeriz. Arkadaşlar yakında yüzümü de gösterebilirim bu arada. Yani yüzümü merak ediyorsanız göstereyim. Ama sessiz de olabilir. Şu an video da sessiz olabilir, belli olmaz. Bu ne şey? Ben İngilizce bilmiyorum. Ha virüs. Biz ittiriyoruz mu bunları? Yok, kendisi yok. Up. Ne yazıyor orada? Ha. Ben vallahi İngilizce bilmiyorum. Arkadaşlar ben dokuz yaşındayım. Allah'a bilmiyorum ben de. Ne oluyor lan? Ne oluyor? O virüs bana gelmez. Kafama geliyor. Virüsleri basmamam lazım.
Abu. Ölecekler var işte. Bak bana bulaştırmaya çalış. Oh. Bana şey yapmayın ha. Ve bundan da bu, bu doğal afettense şey yaptık. Çünkü dünyanın en kolay doğal afeti. Doğal afeti diyelim. Bu neden bana benziyor? Ve ben neden saz değilim? Evet doğru, ikinci bir. Çünkü siz yokken ben video açmadan yani YouTube'dayken şu an çocuğum zaten. Ne? Hapishane? He tamam, ben burayı biliyorum. Arkadaşlar siz yokken ben birkaç yani YouTube'dayken birkaç kere şey yaptım. Ben buraya saklanacağım. Bence çok mantıklı. Nereye gitmeyeyim ya, sıkılıyor. Takipçilerim sıkılır. İzleyenler yani sıkılır. Abo. Keşke oraya saklansaydım. Vallahi diyorum keşke oraya saklansaydım ya. Oğlum bütün kutuları düşürdüm. Sahip gelip beni Allah Allah rahmetine kavuşturacak. Aa yanlış canım. Ne olacağız? Önümü göremiyorum. Vallahi diyorum önümü çok zor görüyorum. Ben ağlayacağım. Ölmeye riskim yoksa. Alttaki saskını has. Ya oradaki saskı olmuş. Ama öleceğim ben. Ben şu kar fotoğrafından kurtuldum. Bu da gidiyor. Öleceğim. Ne oluyor? Önümü göremiyorum. Gerçekten diyorum önümü zor görüyorum. Bu da sığınmaya çalışacağım. Neyse. Gideyim ya, ne olacak en fazla. En fazla azıcık canım gider. Diyorum lan harbi. Fazla gitmez ya. Olabilir en fazla. Ya oğlum şuraya saklanan var ya ne. Ay. Bize düşüyordu. Neyse bundan da sapasağlam şey aldık.
Arkadaşlar bu arada buradan düşünce şey oluyor, bacımız ha, azaldı şu an. Hmm, video da güzel altı dakika olmuş. Bakayım. Yüzümü göstereyim mi? Hadi yüzümü göstereyim. Olmuyor. Ya. Evet arkadaşlar durun bir dakika. Ne oluyor ya? Aha. Arkadaşlar bakın gerçek yüzüm. Şuraya da alayım tamam. Tam gerçek yüzüm. Ve ben neden enayi gibi böyle yaptım? Oyundan baştan, baştan başlayayım. Aa şimdi enayi yedim. Arkadaşlar. Hey. Arkadaşlar gel gerçek yüzüm. Yüzüm. Şu an hiçbir şey olmamış bana. Bayağı. Ama oyun oluşmuyor. Ama çok sallanıyor. Oğlum çiftlik yıkıldı. Iıı. Traktör seni kurtaracağım. Oğlum traktör de yamuldu. Oğlum hayır gidiyor. Gitme. Oğlum traktörün her yeri yıkıldı. Ben gitmeyeyim gitmeyeyim. Gitmeyeyim. Öldüm ben şu an. Her türlü öldüm. Hey, canım gidim. Canım gidim. Aa öldüm. Aga be. Öldük. Bakın şu an ses gel. Bak bu video boş çekiyorsam şurada ağlarım yani. Neden biliyor musun? Sesim yok. Kesin sesim yok. Sesim yok. Allah rahmetine koştuk biz. Zaten harita işi oldu bildiğin. Yani yok oldu. Buradan yaşayan varsa yuh. Yaşayan varsa oh. Öyle demeyin öyle bir şey. Öyle şeyler demeyin. Arkadaşlar durun ben ben, ben hemen bir şey anlarız tuvalet, tuvalete gidip geliyorum.
Geldim. Geldim. Ne? Kayı. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımın hesabı. Ben şu an bunu şey yapıyorum. Çünkü Blox Fruit. Merak etmeyin, bu Blox Fruit'ta çekerim. Ama arkadaşlar ben dört yüz level olma ihtimali. Çünkü o arkadaşımın hesabı. Aslında ben gerçek hesabımda şu an arkadaşım yapıyor. Çünkü ona benim hesabımda güzel bir tane meyve çıkardığım için ondan. Ne yapıyorsunuz lan? Uh, uh. Arkadaşlar yani karakterimi değiştireyim söyleyin, değiştireyim. Ya ama Robux'suz'a bak. Robux'um yok. Ne bakayım? Diye ben öğretmenim. Mata iki altı iki beş iki altı iki. Aa! Kafama. Lan ne oldu? Işınlandım ben. He, aşağı düşmüş. Kafamıza kafama. Şuradan şuraya kafama düşerse yani oha. Hı, yanıma düştü. Selamun aleyküm. Kafama düşmüş. Ha, düşme ihtimali yok. Yok, yanlarıma düşerim. Kafama geliyormuş bir de. No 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 no. Zıplıyorum şu an. Zıplıyorum. Kafama düşüyordu. Kafama düşme ihtimali yok. Şanslıysan kafama düşer. Bak çıkanlar var şuraya. Ölecek dibine giderlerse ölecekler. Ya benim kafama düşecek mi sanki? Kafama düşmez, ben şanslı çocuğum. Şanslı çocuğum demiştim. Şu an kamerada gözüktürmüyor beni. Heh.
Heyecanlıyım şu an. Gevşeyim hani. Bir de bir milyon, bir yüz bin like, hadi abone yap. Ne oluyor oğlum? Ne? Anlamadım ben de. Aha roket. Hmm, koş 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 koş. O ne bilmem. Bilmeyeceğim tabii ki. Neden acaba? Çünkü buraya doğru uçacak. Ben orada ben bunları izleyeceğim. Aha bak gitti. De ölenler var. Bak gidecek bak. Bak izleyin. Şu bak nereye uçuyor. Ölecekler sonra. Havalanıyor. Yaşar. Lan! Öleceğim. Tam kalkacaktı. Deprem oldu. Ben size ne dedim? Ta Depremden öldüler. Ya hayır, rekord da gitti. Rekord. Ne? Rek Rek Rekord. Arkadaşlar burada P U B G M U B G'de çekeceğim. Arkadaşım. Çekeceğim. Çünkü yani paramız <laughs> paramız yok. Paramı çekmek zorundayım ya. Ama ölmemek de zorundayım. Ay! Havada öldüm. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar bir şey soracağım. Ee, ben beş dakika olsun. Ee, beş dakika diyorum. Ha, ee, on beş dakika olsun. Ee, videoyu kapatacağım bu arada. Ee, fazla olmasın çünkü. Merak etmeyin, yirmi dakikada ben atarım. Bu ne? Arkadaşlar beş dakika olmuş. Tamam bu hadi son, bu son. Bu son.
Bu son dakika. Ne? Ha, şöyle istasyon. Arabam. Hangi araba alayım? Hadi mavi alayım. Arabam. E. <laughs> Vın vın vın. Vın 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 vın. Vın. Benim araba çok drift atıyor. Arabam. Hin. Arabam Dacia. Seviyorum Pika Dacia. Arabam. E. Neden ben böyle bir şey diyorum ben de bilmiyorum. Ne oldu oğlum burada? Açın şurayı. Ne olacak? Ne olacak şimdi? Ne olacak? Ne olacak ya? Ben anlamadım. Su basacakmış. Ha, ben şimdi anladım. Biz öldük he. Ben dedim öldük. Olur şu an aklıma kavuşacağız. Daha oraya da koptu. Aha öldük biz mesela. Hayır. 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 Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.